Evet, merhaba sevgili dostlarım, kardeşlerim, canlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine gerçekten çok mutlu oldum. Bu güzel enerjiyi hissediyorum. Gerçekten çok heyecanlanıyorum. Bilmiyorum bunu siz de hissedebiliyor musunuz? Evet, bugün şimdi e, az önce kahvemi içtim, kapattım. Bugün Aslan Burcu ve yükseleni Aslan olanlar ve inanarak dinleyen bütün kardeşlerime gelsin. İnanmak olmuş demektir. İnanarak dinleyin kardeşlerim. Ee, evet, e, yeni gelenler için tekrar hatırlatayım. Biliyorsunuz ben e, elle aldım. Fadime Anamızdan gelme ta nesiller boyu elden ele. Kaç nesilden e, benim de el, ben de el aldım. E, ve sizlere bunu bir görev biliyorum. Onun için buradayım. Sizler de bu güzel enerjilerimden, bilgilerimden alın, şey yapın. Benim e, uğurumu fark edeceksiniz zamanla. E, güzel enerjimi anlayacaksınız. Bir de güzel dostlarım şunları da söyleyeyim. Herkese lütfen baktırmayın. Bilebilir, güzel yorumlayabilir fakat bazı insanlar sizdeki uğurları, sizin güzel enerjilerinizi alır, bakarken size negatif enerjilerini bırakır ve orada güzel olan her şeyi kendilerine çekebiliyorlar. Öyle bir olay da var. Onun için herkese lütfen kahve, tarot ve diğerlerini, hatta kurşun bile aynı, e, baktırmayın, yorumlatmayın. Yorum çok önemlidir. Yanlış yorum yanlış e, netice getirir. Onun için e, lütfen rica ediyorum, güvenmediğiniz, enerjisine hele ki güvenmediğiniz herkese de baktırmayın. E, evet. Önce ne yapacağız? Abone, beğeni, yorum yapacağız ki bu güzel enerjilerin size güzel akması için. Enerjiyi eğer güzel size faydasını vermesini istiyorsanız, yani şöyle bir şeydir. Enerji nasıldır? Saf, güzel e, bir akımdır. Siz bunu hak ederek alırsanız size kat kat faydası olur. Hak ederek alın ki size e, faydalarını görün, uğurlarımı görün. Onun için güzel dostlarım, çok e, kardeşlerime dolaşmak istiyorum. Lütfen yardımcı olun. Beğeni, yorum yapın ki daha çok kardeşlerim, dostlarım da faydalansın. Çok konuştum yine. Evet, e, şimdi fincanımızı kaldıralım. Ondan önce güzel niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz çıksın diye. Şöyle bakalım. Ben de her defasında e, tekrar tekrar bir merakla bakıyorum. Evet, bakın artık içimizdeki şeyler atılmaya başlanmış. E, sıkıntılar, yıldızlar görüyorsunuz içinde nasıl doğmuş. Bu yıldızlar ne demek? Etrafını da sarmış. Aydınlıkları, yıldızları görüyor musunuz? Bunlar e, hayırlardır, berekettir, hediyedir, her şeydir, uğurdur yani. Sıkıntılarınızı artık attınız. E, etrafınız bakın aydınlıklar, yıldızlar, bereketler sardı kardeşlerim, güzel dostlarım. Şöylece bir bakalım. Bakın Şuradaki hani e, Mevlana hani şeylerinde Konya'da olur ya hani e, görebiliyor musunuz? Sizi e, bakın ayağında da anahtar var. Siz bir yere ziyarete bekleniyorsunuz ve bu ziyaret sonunda size güzel bir e, kapı açılacak. Size kapı açılmış. Bakın ay anahtarı da e, o hatta çift anahtar arkadaşlar. E, evet çift anahtar var. Siz bu bence bir Konya'ya gidin ya da Konya'ya gidemiyorsanız da yakınınızdaki bir türbeye gidin. Yani illa Konya olması lazım değil. Burada bir temsili olarak gözükmüş. Siz bir e, türbe gitmeniz bekleniyor. Ve gittikten sonra kapılar iki, kaç tane bak iki tane ayrı kapı açılacak. Her türlü kapılar olur. Maneviyat kapısı zaten açılmış size. E, ev, araba, iş kapısı, yetenek kapısı. Yani bunlar e, düşündükçe çoğalır. E, ama size çok güzel kapılar açılıyor kardeşlerim. Artık e, önünüzdeki engeller de e, kalkıyor. Aydınlıklar çıkıyor. Bakın P harfi çıkmış. T, P harfi olanlar. E, bakın görüyorsunuz R harfi isminde yine T, T, R. Yani bunlar e, büyük büyük çıkmış. E, kurum olabilir, isim soy isim olabilir. Evet, Ş harfi çıkmış. Bayağı harfler de çıkmış. Demek ki yakında büyük bir yer, şirket olabilir, bir kurum olabilir, işiniz olabilir, e, görüşmeniz olabilir. Bakın görüyor musunuz? Bir bebek haberi alacaksınız ya da aldınız. Evet, e, güzel. E, ya yolda ya size gelecek bu haber ya da geldi. E, altında da görüyorsunuz. E, onu ne diyeyim? Bir gül. Gül de demek e, yani e, ne diyeyim? Bir hediye. Hediye de alacaksınız. Bebekle birlikte hediye de alacaksınız. Bu sizin ailenizi sevindirecek. Ailenize gelecek bu haber. Evet, kimileri de bakın e, yolculuk, yolculuk yapıyor. Yolculuklar başlamış. Şu aralar ben çok kardeşlerimin şeylerinde görüyorum. Bakın görüyorsunuz. Ee, bir yerlere göç, göçler, yolculuklar başlamış. Kimileri iş için, kimileri tatil için, kimileri de e, biraz kafa dinlemek için, yazlık olur, köy olur, bir yerlere gitme şeyinde, düşüncesinde ve bu oyulacak arkadaşlar. Gidip geleceksiniz. E, gidip geldikten sonra size iyi gelecek e, bu yol. E, kimileri de işte arsa, bu arsa olayları olanlar da arsa olaylarında e, düzlüğe çıkacaklar. Bu arsa artık e, ellerine gelecek. Ta, arsada sıkıntı olabilir, tapuda sıkıntı olabilir. Alıp almada belki önünde bir engeller olur ama bu arsa size gelecek.
E, ve e, ne diyeyim, e, farklı farklı e, çok çok yerlere gidip e, gireceksiniz, görüşmeler yapacaksınız. Birçok kişilerle şu aralar e, karşılıklı yüzleşmeler, görüşmeler, konuşmalar yapacaksınız. E, bir şeyler için çabalıyorsunuz. Gerçekten bir şeylerin artık olması için e, önceden çok böyle aman olsa da olur, olmasa da olur, yarına atayım, bugün olmasın, e, sonraki güne atayım diyorsunuz ama artık diyorsunuz ki artık e, sıra bende, zorlayacağım bir şeyleri, çabalayacağım ve istediğimi alacağım. Bakın görüyorsunuz en üstte S harfi ya da dolar işareti. Bunun üstünde e, iki kişi var. E, başaracaksınız. Bu sizin elinize geçecek. Bu sevgilinizle olur, eşinizle olur, ailenizle birlikte olur. Bu işi başaracaksınız. İsminde soy isminde S olabilir, Ş olabilir ya da dolar da alabilirsiniz. Yurt dışı yani olayı olur, dolar olursa da yurt dışı işi olabilir. Gitme hayaliniz olabilir. E, bunun için de artık mücadele edeceksiniz. Görüşmelerinizi artıracaksınız. E, yani bütün şeyleri zorlayacaksınız. E, ne varsa her, her kozunuzu oynayacaksınız diyeyim ben buna. Evet güzel kardeşlerim, e, farklı farklı düşünceleriniz var. Bunların e, başka insanlarla da hani e, şeye de giriyorsunuz, etkileşime de giriyorsunuz. Onların da fikirlerini alıyorsunuz. Yani tek başına bir karar vermiyorsunuz. Onlara saygınız sonsuz. Bakın arada bir sevdiklerinizle bir, bir araya geliyorsunuz. Güzel e, görüşmeler yap, e, yapacaksınız. Bu da sizi mutlu ediyor. Ailenizle geçirdiğiniz zaman sizi çok mutlu ediyor. Gördüğüm gibi. Bakın burada S, Ş harfi dört rakamı çıktı. Net bir şekilde. E, aynı şekilde arkadaşlarım, e, yani e, diyorum ya çok e, çok bayağı şeyli bir zamana geldiniz, girdiniz. Çok koşturmacalı, e, şeyleri zorlayacak bir dönemdesiniz. Bakın ayak gördünüz mü? Ayaklarınızı attınız artık. Bu işe kafanızı ta-, koydunuz. E, iki tane net düşünceniz var. İki tanesi net. Üç dört tane de e, ufak düşünceleriniz var ama fakat bu yola koyuldunuz. Yolunuz açık. E, ön ve arkalı her şekilde gideceğiniz yol açılmış. Hayırlarla gelecek, size faydası olacak. Bunu da bilin. Hani kimileri diyor ki gir, gitme, belki şey olur, olmaz, zararlı çıkarsın. Yok arkadaşlarım, yapmak istiyorsanız yapın, önü arkası hayırlı bir yol. Çünkü siz dua alıyorsunuz. Bu dualar sizin önünüzdeki engelleri kaldıracak. Hatta kaldırmış bile. Evet, tabağımıza geçelim.
Şunu da belirteyim güzel arkadaşlarım. Hani ben de isterim günde dört beş tane bakayım ama e, bayağı enerjim gidiyor. Uğurlarımı size gönderiyorum. Pozitif enerjimi gönderiyorum. Bunu hissediyor musunuz bilmiyorum. Size faydası olur inşallah. E, faydalarını göreceksiniz. Belki ilk başta anlamasanız bile zamanla e, zamanla geçtikçe, üstüne koydukça bunun faydasını göreceksiniz. Bakın, sıkıntılarınız kalktı, hanenize aydınlık geldi. E, birikiminizi de aile olarak ne yaptınız biliyor musun? Aileniz, herkes el birliği verdi, birikimlerini bir yerde topladı. Evet, bir yerde topladı. Çünkü hepiniz bir o ortak olarak bir amaçtasınız. üç kişi, dört kişi, ailenizde kaç kişi yaşıyorsunuz bilmiyorum. Burada üç dört kişilere göre hani ufak çocuklar olur, olmayabilir, değişebilir. E, fakat siz aileye çok önem veriyorsunuz. Aileyle birlikte alınan kararlara çok önem veriyorsunuz. Bakın, ortaklaşmalar var. Ortak olarak herkes bir araya gelecek. Herkes paralarının güçlerini birleştirecek ve diyorum ya, bir şeye e, adım atılacak. Bir şeye adım atılacak. E, siz de tam destek, aileniz için tam desteksiniz. Tam bu uğurda tam koyulmuşsunuz. Evet, bir de yuvanızda e, ne diyeyim, e, yuva kurmak, e, evlenmek isteyen kardeşlerim, siz ya da kardeşiniz olur, anne, hani ailenizden bir fert olur, e, ne diyeyim, e, sevdiğiniz birisi olur. Birisi de yuva kuracak ve siz de bu yuva içinde siz de çabalayacaksınız. Siz de bir şeyler e, şey yapacaksınız. Ha, evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir, sevdiğiniz birisi olabilir. Siz de kendinizi bu yol, hani bu uğurda siz de çok canla başla feda edeceksiniz. Güç alacaksınız. Birlikten güç doğacak. Bu da sizin faydanıza olacak. El ele vereceksiniz. El ele verdikten sonra daha güçlü bir konuma geçiyorsunuz ee, kardeşlerim. Ee, bir de kısmetleriniz de artık açılıyor. Kısmetleriniz açılıyor. Şimdiye kadar güzel bir tasarruf yapmamış olabilirsiniz. Belki e, başka başka şeylere gitti paralarınız, kısmetleriniz. E, lüzumlu lüzumsuz yerlere harcadınız. Ama artık diyorsunuz ki tamam, artık sıra bende. Ben de bir şeyleri e, yapmak için koyulacağım. Benim de artık zaten fincanda da çıktı. E, aklımda tasarımlar var. E, fikirlerim var ve ben de bu şey için uğraşacağım diyeceksiniz e, ve gelecek paralarınız da artık gelmeye başlayacak. E, güç de kazanıyorsunuz. Düşmanın üstüne çıkıyorsunuz. Gerçekten sizi e, ne diyeyim, saf dışı etmek isteyen insanlar var, vardı. Siz artık bunun farkına varacaksınız. E, Gerçekten e, en başa çıkıyorsunuz. Çünkü e, artık gözünüzü açtınız. Artık gerçi bir şeyler oturmaya başladı. Şimdiye kadar hani dediğim gibi belki görmemezlikten geliyordunuz. Belki hani bir şey olmaz filan ama artık e, şimdi e, hayallerinizi koymaya, ortaya koyma yolundasınız. Ya yapacaksınız da bunları. E, çünkü diyorum ya destekler de gelecek. Herkes artık el birliğiyle birbirlerine destek olacak. Ailecek olabilir, iş arkadaşların olabilir, çevren olabilir, sizi sevenler olabilir. Herkes ama size, sizin iyiliğiniz için, sizin iyi bir yere gelmeniz için destek veriyorlar. Zaten maneviyatınız da açılmış gördüğüm gibi. E, diyorum ya hem dua alıyorsunuz, hem kalbiniz de güzel. Güzel ekmeğinizi yiyin inşallah. Evet sevgili dostlarım, kardeşlerim, e, beni dinlediğiniz için, e, evime kanalıma geldiğiniz için hoş geldiniz. Başta söyledim mi bilmiyorum, heyecandan unutmuş olabilirim. Teşekkür ediyorum. E, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne yapacağız? Beğeni, yorum yapmayı da unutmayın ki Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.